Adım Kayra, soyadım Ünlü. on üç yaşındayım, yedinci sınıfa gidiyorum. Ee, dokuz Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Bale Bölümü öğrencisiyim. Okulumu seviyorum. Okulumda bale yapmak benim için çok güzel bir duygu. Ben dansa babam sayesinde başladım. Aslında ilk abim, e, dans ediyordu ve, e, birazcık da ondan özeniyordum açıkçası. E, babam benim birazcık böyle ben evde öylesine dans ederdim, öylesine sırf kendi kafama göre. O da biraz belki bu çocuk bu konuda yeteneklidir demiştir büyük ihtimalle. Ee, benim abimin de dans ettiği Arman Esen Dans Akademi'ye gönderdi. Arman hocam da sağ olsun beni sınıfına kabul etti ve bana öğretmenlik yapmaya başladı. Ben sınıfın en küçüğüydüm galiba. Arkada böyle minik minik hareketleri öğrenmeye çalışıyordum. Ailem, babam, annem, abim hepsi dansçı. Ee, ve bu dans etmeleri gerçekten beni birazcık da dansa teşvik etmiştir küçüklükten bu yana. Çünkü ben babamın okuluna giderdim. Babam benim Ege Üniversitesi'nde Halk Dansları Konservatuvarı'nda öğretmen. Ee, sınıfa girerdim. Orada birçok oyun oynanırdı, birçok yörenin oyunları oynanırdı. Ben de onları izlemekten keyif alırdım. Her gün böyle ilkokula başlamadan önce oraya giderdim. Çünkü ilkokul bir gibi başlıyordu galiba. Ben daha biraz sabahtan oraya gidip danslarını izlerdim abilerin, ablaların. Ee, ailemin işte dansla ilgilenmesi benim gerçekten dansa başlamamda da ve dansta ilerlememde çok büyük katkıları oldu. O yüzden onlara çok teşekkür ediyorum. Baleye başlamadan önce babam biraz teşvik etmişti. Kayra, senin fiziğin çok uygun. E, demiştik ya jokey olacaksın, atlara bineceksin bu minnoşluğunla ya da balet olacaksın demişti. Ben de demiştim ya ben jokey olacağım, işte oralarımı kırarım, buralarımı kırarım, işte attan falan düşerim, hiç hoşuma gitmemişti. Tabii bu işin <laughs> başka bir kısmı, asıl nedeni. Eee, düşünmüştüm, tayt mı giyeceğim, bale mi yapacağım, o ne öyle erkek tayt giyer mi gibi ön yargılarım olmuştu ama onları, e, Arman hocamın da yardımıyla kırdık. Eee, baleye başladım. Beşinci sınıf gayet iyi gidiyor. Yani gidiyordu. E, beşinci sınıf iyi gidiyordu. İlerliyordum. Hocalarımı seviyordum. Onlar da beni seviyordur. Eee, güzel geçiyor yani zamanım. İki sene geçti beşinci sınıftan bu yana. Şu an yedinci sınıfım. Hatta yedinci sınıfı bitirdim. Mutluyum bale yapmaktan. Balenin bana nasıl katkıları oluyor? Şimdi, e, yaşıtlarımdan nasıl, bu konuda nasıl bir düşüncesi olduğunu bilemem tabii ki de ama ben bence hayata başka bir gözle bakıyorum bale sayesinde, dans sayesinde.
Yani sanat beni başka bir yere götürüyor. Başka bir dünya. Yani oraya girdiğimden bu zamana kadar başka bir şekilde yaşıyorum. Hayatım tamamen başka bir yere gitti ve hayatımı da seviyorum, mutluyum. Benim ilk partnerim Suna'ydı. Suna'yla partnerliğimiz güzel gidiyordu. Yarışmalara katılıyorduk, yarışmalardan geri dönüyorduk. Tabii kötü sonuç alınca biraz üzülünüyordu ama yani başka bir yarışma olduğunu bildiğimiz için bu sefer tamam, bu sefer çok çalışıp birinci olmaya gidiyoruz diyorduk. Ee, ama onunla hedeflerimiz farklıydı. Yani hedeflerimiz, e, pek uyuşmadı. O yüzden kulübümdeki fark, farklı bir öğrenciyle, adı Duru olan farklı bir öğrenciyle partnerliğe başladım. Duru'yla şu an partnerlik gayet iyi gidiyor. Yani mutluyuz galiba. Güzel, eğleniyoruz, birlikte muhabbet ediyoruz. Gayet iyi. Partnerli dans aslında düşünüyorum bazen. Ben partnerli dans dışında başka bir şey ister miydim? İstemezmişim galiba. Partnerli dans benim için gayet iyi. Duru da herhalde memnun. Yani partnerlikten gayet memnun. Standardı bırakamam ama Latin'i de sanki daha çok seviyorum gibi. Ee, aslında bu benim için çok zor bir karar olur gerçekten. Çünkü ikisine de bayılıyorum yani. Yani tabii bu ileriki zamanlarda belki değişebilir ama şu an Latin gibi duruyor. Ve, e, Latinlerde de büyük ihtimalle samba en sevdiğim dans ama jive arasında da çok kalıyorum. Pandemi ilk başladığında ben gerçekten nasıl böyle bir şey olabilir ki diye düşünüyordum. Nasıl uzaktan eğitim olabilir, böyle bir şey mümkün değil bence diye düşünüyordum ama, e, okullar açıldığında Arman hocamın da bize uzaktan eğitimde, e, ders yaptırmak için açtığı bir Dans Web diye bir sayfa vardı. Daha doğrusu site vardı diyeyim. Orası üzerinden biz derslerimizi yapmaya başladık. Gayet güzel gidiyordu. Beklediğimden daha güzel bir şekilde derslerimize devam ediyorduk. Harika bir şeydi yani. Uzaktan eğitim benim için çok faydalı geçti. Ee, bizim her yaz yapılan yaz kamplarımız olur ve bu yaz kamplarında öğrenciler dört gözle bekler açıkçası. Çok severiz çünkü biz yaz kamplarını. Yurt dışından bazen hocalar geliyor, bize dersler veriyorlar. Bazen Türkiye'de bulunan hocalar geliyor, bize ders veriyorlar. Partnerli olarak özel dersler alıyoruz. Bir tek o hocayla, e, yanımdaki partnerimle birlikte dersler alıyoruz. Bilgileri alıyoruz ve onları daha da ilerletmek için çabalıyoruz. Eee, bu sene de yaptığımız bir kampımız oldu bizim, yaz kampımız. Yaz kampında normalde daha çok performans için çabalardık. Performansımızı üste çekmek için çabalardık. Ama bu sefer doğayı ön plana çıkardık. Tabii haberlerde de orman yangınları, ölen hayvanlar, bunlar Ee, tüylerimi ürpertiyor işte, çok kötü mevzular bunlar ama. Neyse, e, yaz kampları gerçekten güzel geçiyor. Özellikle bu doğa temasını vurgulamamız benim için harika oldu. Güzel bir dans yaptık, sunum yaptık bu doğayla ilgili. Gerçekten o da çok güzeldi. Ee, yaz kampımızda biz çöp topladık, ormanlara gittik. Gerçekten, e, çok fazla çöp vardı. İnsanlar doğayı, ormanları mahvediyor ama biz gerçekten orada çok iyi bir iş çıkardık ve topladık. Ee, çöpleri topladık, gidiyorduk, e, çöpleri, işte çöp kutusuna çöpleri koymaya. Tam çöpümü attım, sonra yerde beş T L gördüm. Dedim işte doğa bana karşılığını verdi, sen toplarsan çöpleri ben öderim böyle <laughs> dedi. Aldım ve okula doğru yola çıktık. Kamp da böyle gayet güzel geçti, mutlulukla ayrıldık. Ee, uzaktan eğitimde tabii ki arkadaşlarımızı çok özlüyoruz. Yani okulda ders yapmak bizim için ayrı bir şey, zevk. Yani arkadaşlarımızın yanında birbirimizden bence güç alıyoruz. Ben arkamı döndüğümde dans eden arkadaşlarımı gördüğümde ben de güç alıyorum ve dansı daha hırslı bir şekilde devam ediyorum. Ee, tabii bu uzaktan eğitimde birbirimizi çok özleyince e, küçük bir parti yaptık kampımızın sonunda, yaz kampımızın sonunda. Ee, gerçekten böyle güzel geçmişti aslında o parti. Havuza girdik, havuzdan çıktık, herkes birbiriyle özlemlerini giderdi. Dans harika bir yere getirdi beni. Şu an olduğum yerde mutluyum ve umarım da böyle devam ederim. Beni buraya getiren Arman hocama çok teşekkür ediyorum. Aileme ve bu okulda çalışan herkese çok teşekkür ediyorum.